Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi. altıncı koşu olan Mustafa Kemal Tamer koşusu başladı. Liderliği orta kulvardan gelen dört numaralı Katı Zamanı aldı. iki boy gerisinde iki numaralı Hızlı Çocuk ikinciliğe girerken yarım boy geride içeride bir numaralı Fırtına Bey var. Onu yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda beş numaralı Platform, hemen içinde üç numaralı Kahramanoğlu sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçiliyor. dört numaralı Katı Zamanı önde, fark bir buçuk boy kadar. Dışında iki numaralı Hızlı Çocuk ikincilikte, onun bir boy gerisinde dışarıda beş numaralı Platform. Yarım boy geride iç kulvarda bir numaralı Fırtına Bey, bir buçuk boy geride içeride üç numaralı Kahramanoğlu sırasıyla son sekiz yüz metreye yaklaşılıyor. Koşunun lideri içerideki dört numaralı Katı Zamanı, fark yarım boy dışarıdaki numaralı Hızlı Çocuk onu takip ederken bir boy geride içeride bir numaralı Fırtına Bey, bir boy geride beş numaralı Platform, iki boy geride üç numaralı Kahramanoğlu sırasıyla son altı yüz metreye yaklaşılıyor. İçeride dört numaralı Katı Zamanı'nın liderliği devam ediyor. İkincilikte yine iki numaralı Hızlı Çocuk var. Bir boy geride içeride bir numaralı Fırtına Bey, bir buçuk boy geride beş numaralı Platform, yarım boy geride içeride üç numaralı Kahramanoğlu sırasıyla düzlüğe de dört numaralı Katı Zamanı önde çıktı. Bir buçuk boy gerisinde iki numaralı Hızlı Çocuk ikincilikte, yarım boy geride içeride bir numaralı Fırtına Bey, iki boy geride üç numaralı Kahramanoğlu, dışında beş numaralı Platform sırasıyla son üç yüz metreye girildi. Fark üç boya kadar çıkıyor. dört numaralı Katı Zamanı önde. iki numaralı Hızlı Çocuk ikincilikte, onun iki buçuk üç boy gerisinde üç numaralı Kahramanoğlu, içinde bir numaralı Fırtına Bey var. Son iki yüz metreye girildikten sonra fark üç buçuk dört boy kadar. dört numaralı Katı Zamanı liderliğini sürdürüyor. Fark şimdi beş boy kadar. dört numaralı Katı Zamanı önde ve koşuyu kazanıyor. iki numaralı Hızlı Çocuk ikinci, beş numaralı Platform üçüncü, bir numaralı Fırtına Bey dördüncü, üç numaralı Kahramanoğlu da beşinci oldu. dört numaralı Katı Zamanı Akın Sözen'le altıncı koşu olan Mustafa Kemal Tamer koşusunu kazandı.